Karışık bir haftaya başladık. Oldukça zorlu ve veri yoğun bir haftadan sonra bu haftanın şifreleri acaba neler, neler olabilir? Şimdi hemen bunu konuşmak üzere Venbey Yatırım'a dönelim ve Yunus Yurtbakan'a soralım. Yunus merhaba, kolay gelsin. Oldukça karışık bir hafta. Senden önce bir euro dolar yorumu rica ederiz. bir sıfır sekiz sınırına geldik. Yatırımcılar acaba Draghi'nin yapmış olduğu adımları, atmış olduğu adımları bu sefer e, sevmeye mi başladılar? Bu adımlar sence piyasada daha fazla fiyatlanır mı? Bunun sebebi bu mu? Yoksa tamamen başka bir hikaye mi euro dolar?
Öncelikle iyi yayınlar. Euro dolar paritesine baktığımız zaman orta uzun vadede trend yönümüz net şekilde aşağıdır. Çünkü işin makro boyutuna baktığımız zaman iki merkez bankası var. Biri faiz arttırırken diğeri de mevduat faizini düşürmekte, parasal genişlemeyi arttırmakta. Bu da muhakkak tabii ki e, paritelerdeki bu ayrışmayı tetikleyecektir. Hareketler biraz daha kısa vadelidir. Burada insanların atladığı şöyle bir nokta var. Hani ana kural vardır ya finans piyasalarında, e, beklenti satın alınır, gerçekleştiği zaman da pozisyon kapatılır diye. Aslında ben hani e, piyasanın umduğunu bulamadığından ziyade beklenti gerçekleştiği için nispeten bazı pozisyonların kapandığını düşünmekteyim. E, Euro dolar bir otuz sekiz seviyelerindeyken bile hani bu ana hikaye yavaş yavaş konuşulmaya başlanmıştı. Belki Avrupa'nın bu kadar kötü olacağını bilemezdik ama Fed yavaş yavaş parasal genişlemeyi bitirecek, faiz artırımına yaklaşacak denmişti. E, büyük bankalar ve fonlar o zamandan pozisyonları almıştı. Bu geçtiğimiz perşembe günü bu e, pozisyonların bir miktar kapandığını görmekteyiz. E, satış kapandığı zaman da bir nevi alış pozisyonudur. Artı stop loss'larla devreye girdiği zaman bu tarz ters hareketlerin olması doğaldır deriz. Ama genel görüntü değişmedi. Bugünkü hareketlerde aslında bunun sinyalini vermekte. E, teknik olarak da baktığımız zaman iki yüz günlük e, üstel ortalama bir on iki seviyelerinde. Uzun vadede bu rakamın üzerine geçilmediği sürece trend sorgulanmaz. Kısa vadeye bakalım. E, kısa vadede de e, borsalarda yatay bir seyir var ama euro dolar biraz daha yönü gösteriyor. bir sıfır dokuzun e, üzerinde altında kaldığı sürece bir sıfır sekiz hedeflenir. Bunun da altına sarkması halinde bir sıfır yedi elli yeni hedef olacaktır.
Altın fiyatlarına bakalım. Merkez altın fiyatlarının nereye gideceğini merak ediyor. Fed'in faiz artışı masada. Son verilere göre bir yer yandan da bütün merkez bankaları aslında genişleyici kalmaya devam ediyorlar. Bu ortamda sizce altın nereye doğru gider?
Fed tarafına baktığımız zaman aslında burada da beklentiler nispeten hani fiyata dahil, e, hatta iki bin on altı yılında üç kere faiz artırımının olması beklenir. Yani sıfır yetmiş beş hedeflenmekte. E, piyasa algısı da aslında buna göre değişecek. Yani bu rakam artacak mı azalacak mı buna bakacağız. Geçen hafta e, nispeten zayıflayan dolarla bir altında yükseliş gördük ama genel trend yine değiştirmemekte. Artı e, biraz daha bağımsız ama OPEC tarafından e, gelen kararla beraber emtia fiyatlarında düşüşlerin devamını görmekteyiz. Bu da tabii ki altını etkilemekte. Son C F T C raporlarına baktığımız zaman da altında net pozisyonlarda ciddi yine satışta olduğumuzu görüyoruz. E bütün bunlar aslında altın düşüşlerin devamını gösterir. bin doksanın altında kaldığımız sürece de hedef yeniden o eski pivot seviyesi bin altmış beş olacaktır.
Peki son sorum kısaca dolar T L olacak. iki doksanın hemen üzerine geldik. Sence burada parite etkisi mi var ve kısa vadede beklentiniz nedir?
Hem içeriden hem dışarıdan hani Fed ve jeopolitik riskler dolar T L yukarı yönlü baskılamakta. iki seksen dokuz otuz seviyesinin üzerinde kaldığımız sürece yükselişin devamını bekleriz. C D S iki yüz yetmiş civarında. Hani Türkiye'de C D S iki yüz iki yüz elli arası normal bir rakam. iki yüz ellinin üzerinde bir risk faktörü vardır deriz. E, bu sebepten dolayı da hem kısa vadede hem de uzun vadede yükselişin devamını bekleriz.
Yunus teşekkürler. Venbey Yatırım'ın görüşleri bu şekilde.